Sizce bir insan neden küfür eder? Bugün bu konuyu konuşmak istiyorum. Ben Eyyüp Bayka. Hazırsanız başlıyoruz. Bildiğiniz gibi insanlarımız sinirlendiği zaman ana avrat sövebiliyor. Hatta çok ağır küfürler edebiliyor. Peki bu küfürlerin arkasında ne var? Doğal olarak çoğunuz sinirlendiği zaman insan küfür eder diyecek. Ama dünya geneline baktığımız zaman, yani benim gibi böyle üç dört dil bilen bir insan farklı dillerde küfürleri ele aldığında neden küfür edildiğini daha iyi anlıyor. Örneğin birisine senin anneni bilmem ne yapayım dediğiniz zaman aslında ona zarar vermek istiyorsunuz. Amacınız onun annesiyle birlikte olmak değil. Yani gerçekten şöyle düşünsenize. Amerika'ya gidin ya da ne bileyim böyle batıda e, cinsellik konusunda rahat olan bir ülkeye gidin. İspanyolların yanına gidin mesela. Deyin ki e, ben senin anneni bilmem ne yapayım. Şöyle düşünecek, ya benim annem yaşlı bir kadın, bu adam neden benim annemle birlikte olmak istiyor ki? <laughs> Yani böyle düşünebilir. Evet, gerçekten bu konuda ciddiyim. Ee, bazı ülkelerde siz yani birisinin kız kardeşine küfür ettiğinizi düşünün. Şöyle düşünecek herhalde. Allah Allah, benim kız kardeşimle bir ilişkin mi var? Nereden tanıyorsun onu falan filan diyecek belki. Peki o zaman oralarda nasıl küfür ediliyor diyeceksiniz. Aslında dünya genelinde bütün insanlık için küfür ederken asıl amaç karşıdakini rahatsız etmek, onun konforunu bozmak. O yüzden daha çok e, bok kelimesi kullanılıyor. Evet. Yani mesela bizim Türkçe'de dediğimiz gibi senin ağzına edeyim, senin ağzına sıçayım, senin ağzına tüküreyim gibi laflar kullanıyoruz değil mi? Yani dünya genelinde de genelde e, kaka, çiş bunlar kullanılıyor. Yani amacınız bir insana küfür ederken aslında onu rahatsız etmek oluyor tamamen. Onu nasıl rahatsız ederim, onun nasıl o havasını, aurasını bozarım oluyor. Bu yüzden de özellikle Amerika'da mesela şunu çok duyarsınız. Amerikan filmlerinde shit yani bok. Bullshit boğa boku, yani daha büyük bir bok, daha mide <laughs> bulandırıcı bir bok. Yani şöyle düşünün, örnek veriyorum, elinizde bir yiyecek var ve biri size bullshit dedi. Ne oldu? Elinizdeki yiyeceğe baktınız şöyle bir. Hmm. Yani böyle bir mideniz kalktı, böyle bir rahatsız oldunuz. Yani zaten asıl amaç sizi rahatsız etmek. Küfür ederken ki amaç sizi rahatsız etmek. O yüzden de e, farklı dillerde farklı küfürler biliyorum ben. Mesela Farsça'da Bir insana siz e, galet kerdi dediğiniz zaman, yani yanlış yaptın manası aslında yanlış yaptın. E, ol, manası bu kadar basit olmasına rağmen siz birisine galet kerdi, yani yanlış yaptın dediğiniz zaman çok öfkeleniyor, çok aşırı tepki veriyor İranlılar. E, sevmiyorlar. Neden? Çünkü Farsça'da birisine siz yanlış yaptı dediğiniz zaman onun manası biraz daha ağır oluyor. Yani orada çünkü şunu söylüyorsunuz. E, galet aşırı şekilde yanlış. Yani çok büyük bir yanlış. Şöyle düşünün. Yani yol böyleyse sen böyle gidiyorsun. Öyle bir şey. Çünkü normalde iştibah kelimesi de vardır. Yani yanlış kelimesi. Ama e, galet yani aşırı şekilde yanlış. Çok yanlış. Aslıyla alakası olmayacak şekilde yanlış gidiyorsun. Belki de yolu ters gidiyorsun. Yani o tür şeylere galet denir. Ee, o yüzden de sen birisine yani e, Farsça'da yanlış yaptın dediğin zaman ağır bir küfür, ağır bir hakaret olarak algılanıyor. Yani hatta şöyle düşünün, bir devlet büyüğüne falan filan e, böyle bir kelime <laughs> kullanırsanız büyük ihtimalle herhalde e, polis sizi alır götürür falan filan, yani öyle düşünün. Çünkü o kelimenin manası küfür yani neredeyse. E şimdi şöyle düşünün. E, Farsça'da böyle bir kelime var ve bu kelimenin anlamı aslında ne kadar ağır olmasa da insanlar o kelimeyi çok e, ağır hakaret olarak algılıyorlar. Yani demek ki e, birisine küfür ederken sadece cinsel olarak bazı şeyleri hedefleyip küfür etmek o kadar da ağır değilmiş. Mide bulandırıcı şeylerden, çiş, kaka gibi şeylerden, e, boktan bahsetmek ya da onun aşırı şekilde yanlış yaptığını söylemek bazen ana avrat sövmek kadar ağır bir şekilde insana koyabiliyor. Ve ben buradan şuna varmak istiyorum. Hani bazıları vardır ya, ona ana avrat söversin çok zoruna gitmez. Bir kız gelir ona der ki gerizekalı, sen gerizekalı mısın böyle der. <laughs> Ya, o inanılmaz bir şekilde zoruna gider ki çoğu erkeğin aslında gerçekten zoruna gider. Yani şöyle düşünün, erkeklerin birçoğu kızların bu şekilde hakaretine maruz kaldığı zaman kendini kötü hissedebilir. Çünkü bir kız ne kadar e, gerizekalı dediği zaman hani çok ağır bir hakaret içermemiş gibi görünse de sonuçta karşı cins onu yapmış ve onun zekasına hakaret etmiş, ezmiş, paralamış, yani buruşturup köşeye atmış gibi bir şey oluyor aslında. Ki ama e, günümüzdeki Z kuşağı e, genç kızlar falan bilmiyorum, bence pek gerizekalı kelimesini kullanmıyorlardır diye tahmin ediyorum. Yani benim gözlemlediğim. Çünkü onlar artık küfürlü konuşuyor.
Ee, buna birçok kez şahitlik ettim. Ama şöyle bir şey var. Arkadaşlar, küfür e, toplumların psikolojisini de anlatan bir şey. Yani bir toplum küfür ederken hangi kelimeleri seçtiği o toplumun psikolojisini de gösteriyor. Bizim çok fazla cinsel içerikli küfür etmemiz aslında bizim e, cinsellikle ilgili ne kadar problemlerimiz olduğunu gösteriyor. Belki cinsel olarak yeteri kadar insan mı bulamıyoruz artık? Cinsel olarak bazı problemlerimiz mi var? Yani yapamadığımız şeyler mi var? E, toplumda gerçekten de cinselliğe erişim çok kısıtlı ya da çok sıkıntılı. Biz de bunu bir türlü aşamıyoruz. Bu tür şeyleri gösteren bir şeydir aslında. Bence cinsel içerikli küfürler toplum olarak bizim e, cinsellikle ilgili ne kadar problemlerimizin çok olduğunu gösteriyor. E şimdi mesela öte yandan bakıyorsunuz, özellikle ya Amerikan tarafında, Amerikan filmlerini çok izlediğimiz için söylüyorum bunu. E adamlar hep shit diyor, bullshit diyor. Yani bok diyor, boğa boku diyor, yani bunu söylüyor. İşte işemekten bazen bahsediyorlar. Bu tür şeyler. Neden? Çünkü bunlar gerçekten hakaret yani. Yani ya da stupid diyor, aptal diyor. Ne kadar çok motherfucker kelimesini hani filmlerde falan çok duysak da ben gerçek hayatta bunun çok fazla yaygın olmadığını düşünüyorum. E neden? Çünkü adamlar cinselliği zaten yaşıyorlar yani cinselliğe erişimlerinde de bir sıkıntı yok. Cinsel problemleri de demek ki az. Yani ben onu <laughs> fark ediyorum. Ee, öte yandan şimdi mesela İran'a dönecek olursak İran'da da öyle. Yani ben çok ana avrat söven bir insan görmedim, duymadım. Bir insanın annesine, bacısına ne bileyim öyle küfürler falan filan e, o kadar kavga da görmüşlüğüm var. E, şunu çok duymuşumdur. Mesela galet kerdi, yanlış yaptın. Hani mesela ben şöyle şöyle yaptım diyor. O da diyor ki mesela galet kerdi, yanlış yaptın. Küfür ediyor orada yani yanlış yaptın derken. Bir de e, şunu çok duyarsınız. Kuft. Kuft. Hani biz mesela Türkçe'de de deriz ya, zıkkım gibi bir manası var. Ona daha yakın. Ama zıkkım değil tabii ki. Kürtçe'de de hani bazen söylenir bu tür sözler. Kuzul kurt. <laughs> E, Türkçe'de yine aynı şekilde zıkkımın kökü, zıkkımın dibi. Yani e, bu tür ibareleri biz eskiden daha çok kullanıyorduk toplum olarak ama artık e, buraları aştık gibi görüyorum ben. Yani bu tür küfürleri çok duyamıyoruz. Aslında bu küfürleri özledik bile diyebilirim yani. Zıkkımın kökü, zıkkım yiyesice, ağzına tüküreyim. Yani çünkü bu küfürler bizim toplum olarak birazcık daha böyle daha az şiddetli sinirlendiğimizi, çok aşırı sinirlenmediğimizi, birazcık tepkisellik ortaya koymak istediğimizi anlatan şeyler. Ama bugün en ufak bir olayda ana avrat sövüyorsun. Senin ananı, avradını, bacını, bilmem neyini, soyunu, solunu süp... Yani arkadaşlar şunu da söyleyeyim size.
Ee, benim tavsiyem küfür ederken kendinizi biraz e, kontrol de edin. Yani çok aşırı cinsel içerikli küfürler ediyorsanız bu sizin de ruh halinizi bozmaya götürür. Yani şöyle düşünün, küfür ediyorsanız bile bu küfürleri benim dediğim gibi ya çiş, kaka, ağzına tüküreyim bilmem ne yapayım gibi bu tür şeylere çevirmeye çalışın. Belki diyeceksiniz bunu neden söylüyorsun? Ee, burada amaç sizin bilinçaltınızın da düzelmesi. Çünkü aşırı şekilde cinsel içerikli küfürler e, hem sizi yarın öbür gün toplum içinde çok rencide eder, utandırabilir, kötü duruma soka- sokabilir. E, mesela siktir ol git yerine defol git diyebilirsiniz. E, senin şerefini bilmem ne yapayım diyeceğine şerefsiz diyebilirsin. Senin ananı avradını diyeceğine senin ağzına sıçayım diyebilirsin. Yani mesela bunları neden söylüyorum? Çünkü hem bu sizin iç halinize ol- olumlu yansıyacak. Çünkü e, nefretinizi düşürmüş oluyorsunuz. E, çok fazla çünkü enerjinizi de karşı tarafa aktarıyorsunuz küfür ederken. Farkında değilsiniz ama enerjiniz de düşüyor. Çünkü birisine küfür ediyorsunuz, orada bir efor sarf ediyorsunuz, bir enerji atmaya çalışıyorsunuz. E, bir negatiflik ortaya çıkıyor ve o negatifliği siz de alıyorsunuz. Yani e, çünkü insan her zaman empati kurmaya e, eğilimlidir. Birisine ana avrat sövdüğünüz zaman otomatik olarak içinizde bir empati oluşuyor. Ya birisi benim anneme, avradıma falan işte neyse bacıma sövdüğü zaman benim tepkim ne olur? Ya sen çok şerefsiz bir insansın. Ben senin anana avradına sövdüm. Ben senin yerinde olsam şöyle şöyle yapardım. Sende yürek yok be falan filan diyorsun hatta. Bazıları öyle de diyor yani anasına avradına sövüyor. Daha sonra diyor ki ya bak diyor sen ne kadar yani gayretsiz, gıyretsiz, e, püsürük, sümsük bir adamsın. Yani cevap da vermiyorsun. Ben sana böyle böyle küfür ediyorum. Ben senin yerinde olsam şunu şunu yaparım. Tahrik etmeye çalışıyor. Ee, işte burada şunu demek istiyorum. Kesinlikle ama kesinlikle küfürü olabildiği kadar azaltmamız lazım. Küfür ettiğimiz zaman da biraz daha seçici olmamız lazım. Özellikle cinsel içerikli küfürler hayatınızı olumsuz etkiler ve size e, hakaret konusunda da e, çok hakaret eden bir insan olarak algılanmaya başlarsınız. Ama şöyle düşün, yani bizim zamanımızdaki kızları söyleyeyim size. Ha, geri zekalı, salak falan derlerdi ki bu laflar benim hiç hoşuma gitmeyen laflardı. O yüzden e, Türkiye'deki kızlardan çok soğudum diyebilirim. O yüzden benim en çok soğumamın sebebi bu. Tepkileri çok e, itici. Ama nedir? Ben şimdi onu arar oldum. Şimdiki kızlara bakıyorum. Öyle küfürler ediyorlar ki yani erkeklerin edemeyeceği küfürleri ediyorlar. Bizim zamanımız için söylüyorum bunu.
Ama tabii ki tavsiyem olabildiğince az küfür etmek, hiç küfür etmemek diye bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. İnsan e, tepkisini bir şekilde dile getirmesi lazım. E, çünkü e, küfür etmek e, o sinir halinin dışa vurumudur. Onu bir şekilde dışa vurmak zorundasınız. İlla ki vurursunuz. Ama e, bunu lütfen cinsel içerikli değil, daha çok birazcık daha az hakaret içeren, e, daha az insanları rencide edecek şeylere yönelin. Yani mesela ya senin e, kafana tüküreyim, senin aklına e, edeyim ya böyle, ya da ne bileyim senin yapacağın içe, işin içine tüküreyim. Ya bu tür şeyler bakın çok kırıcı değil. Bak mesela senin yapacağın işin içine tüküreyim demekle senin yapacağın işin ne koyayım falan. <laughs> Yani şimdi böyle dediğin zaman sanki böyle bir rahatlamış gibi hissediyorsun ama sen o affedersin de kadının cinsel organından, erkeğin cinsel organından, bundan şundan bahsettiğin zaman aslında kendini tanımlamış oluyorsun. Aşırı bir şekilde cinsel problemlerini de dışa vurmuş oluyorsun. Bir sıkıntın olduğunu da aslında hissediyorsun. Yani bu tür insanların çoğuna gidin bakın, ya cinsel problemleri vardır, ya doğru düzgün kadın bulamıyorlardır, ee, ya da kadınlarsa erkek bulamıyorlardır. Anlatabiliyor muyum? Yani siz açık açık e, kendinizi aslında açığa çıkarmış oluyorsunuz ve dediğim gibi negatif enerjide yükleniyorsunuz. Bu doğru bir şey değil. Olabildiğince bunu değiştirmek lazım. E, birkaç dil bilen bir insan olarak ben şunu fark ettim. Her kültürde e, küfürler insanların ne kadar daha çok sinirli olduğunu gösteriyor. Yani Kürtçe'de de bir örnek vermek gerekirse eskilerden de var. Hani mesela çok ağır birine küfür etmek istediğin zaman diyor ki ya mesela kire kerabkin kuze diyamaznete, yani böyle mesela diyor ki ya eşeğin bilmem neyini senin büyük annenin bilmem neresine koyayım. Allah Allah. Eşek, büyük annem. Hmm. Niye yani? Niye böyle bir fantezin var senin kardeşim? Ya niye benim büyük annemin bilmem neresine sen eşeğin bilmem nesini sokacaksın? Yani bu, bu mantıksız bir şey. Ama gel gelelim ki gerçekten de e, dışa vurum olarak yani ağır cinsel içerikli küfür ne kadar sinirli olduğunu da gösteriyor. E, ama fantezi dünyanın da ne kadar geniş olduğunu gösteriyor. Yani demek ki eşekle bir şeyin var yani. <laughs> Acaba eşekle bir mazin mi var? Yani böyle düşünüyorsun. Ee, özellikle köylülerin ortaya çıkardığı bir ibare bu. Öyle olunca da sen yani ne kadar kültürsüz, ne kadar alt seviyeden geldiğini de gösteriyorsun. Yani güzel küfür etmek de aslında hani birazcık daha e, kültür seviyeni, bilgi seviyeni, nasıl bir insan olduğunu da ortaya koyuyor. Dikkat edin, kültürlü, bilgili insanlar yani küfür ettikleri zaman bile birazcık daha yapıcı, yaratıcı e, ya da çok aşırı bir şekilde böyle insanları E, kendinden soğutacak küfürler etmiyorlar yani. Mesela e, kimdi o bir tanesi geçen e, küfür etti mesela, Tanju Çolak mıydı? Bir tane gazeteciye dedi ki ya işte barınak var dedi. O barınaklarda sana e, işte yer ayırırım ama korkuyorum işte o köpekler falan senden rahatsız olur. Yapıcı yani, oldukça yapıcı bir küfür. Yani küfür etmeden küfür etti adam. E şimdi e, ya tabii ben buna katılmıyorum bu tür şeylere. E, ben belediye başkanı olsam kesinlikle <laughs> öyle şeyler söylemezdim. Ama hani şunu demek istiyorum. Genel kültür seviyeniz arttıkça daha güzel küfürler etmeniz bekleniyor toplum tarafından. E, o yüzden kesinlikle kendinizi paralamayın e, ve kendinizi zorlamayın ama lütfen cinsel içerikli küfürleri bırakalım. Toplum olarak bırakalım ki biraz daha güzel küfürler edelim ve gelen yabancılara da lütfen e, ananı sikim gibi saçma salak küfürleri öğretmeyi bırakın. Ya en azından küfür öğretecekseniz de ne bileyim geri zekalı kelimesini öğretin ya. Ya ananı sikim nedir yani? Ben anlamıyorum, insanların anneleriyle niye fantezi kuruyorsunuz? Başkasının annesine sen neden cinsel olarak bir istek duyuyorsun? Gerçekten o adamın annesi yaşlı başlı bir insan olabilir. Yani gelse sen gerçekten de yani onu isteyecek misin? Sen o kadar düştün mü? Yaşlı bir kadınla olma gibi bir fantezin mi var? Neden yaşlı işe yaramaz, yani yaşını başını almış, e, yolda bile yürüyemeyen belki bir kadına cinsel isteğini belirtiyorsun? <laughs> Yani anlatabildim mi? Yani gerçekten de e, böyle. Ama sen birisine desen ki bullshit desen e, ya da desen ki bok ye. Ya ben bunu anlarım, tamam mı? Karşıdakine nefret duyuyorsun. Diyorsun ki bok ye. İşte ya da ne bileyim kendi bokunu ye. E, bu tür şeyler söylediğin zaman diyorsun ki ha bak bana karşı bir tepkisi var. Bana karşı yani bana diyor ki bok ye. Ama sen o insanın annesi, kız kardeşi, ne bileyim nenesi özellikle, yani neneye küfür edenleri hiç anlamıyorum zaten. Yani <laughs> ölümün kıyısında olan bir kadınla nasıl bir fantezi besliyorsun arkadaş? Yani fantezi dünya bu kadar geniş mi gerçekten? Ee, ben bu şekilde düşünüyorum. Ee, isterseniz bununla ilgili siz de aklınıza geleni yazın. Ee, bununla ilgili ikinci, üçüncü video hatta oluşturmak istiyorum. Belki çok saçma bir konu gibi geliyor size ama e, toplumun ahlakını, e, iletişim seviyesini, toplumla ilgili bazı fikirleri edinmemizi sağlayan bir şey bu bence. Yani bizim jenerasyonun küfürleriyle bu, bu jenerasyonun küfürlerini yan yana koyunca e, gerçekten bazı şeyleri daha iyi analiz ediyorsunuz. Toplumu tanıyorsunuz. Benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın.